Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda menüler ve araç çubukları ile iletişim kutularını göreceğiz. Burada bahsettiğim menülerden başlayalım. Bir adet MenuStrip koyalım. Bakın, MenuStrip'te buraya koyduğumuz zaman aşağıda da koyduğumuz kontrolü görebiliyoruz. Bu MenuStrip nedir? MenuStrip Windows'taki programlarda şuradaki üst menüyü bize oluşturmamızı sağlayan araç. ToolStrip ekleyelim. Buraya ToolStrip ekledikten sonra aşağıda da ToolStrip gözüküyor. ToolStrip ise yine şuradaki simgeleri oluşturduğumuz araçtır. StatusStrip ekleyelim. StatusStrip ise bizim şu programlarımızdaki alt bilgi kısmını oluşturan alandır. Örneğin Word'de ise şu kısım StatusStrip'tir. Burada bir kelime işlemci program yapmak istiyoruz. O yüzden geçmiş haftalarda gördüğümüz Rich Text Box'ı kullanalım. Bir Rich Text Box ekliyoruz ve bu Rich Text Box'ı programımız için genişletiyoruz. MenuStrip öğesini standart öğeler eklemek için MenuStrip'in üzerine gelip sağ tıklıyoruz. Ve standart öğe dediğimizde dosya, düzen, araçlar ve yardım kısmı kendisi geliyor. Biz buraya ek bir araç eklemek istersek buradan yazabiliriz. Ben örnek olarak deneme diye yazacağım. Bunları daha sonra sileceğim çünkü kullanmayacağım. İşte aç, kaydet gibi buralara istediğimiz menüleri ekleyebiliriz. Çalıştırdığımızda bunlar da bu şekilde gözükecek. Sonra şu kaydet öğesini seçelim. Şuradaki özelliklere bakalım. Kaydet öğesinin ismi şurada gözüktüğü gibi ve otomatik olarak atanmış. Buna bir kısa yol atamak istersek buradan kısa yolumuzu seçebiliriz. CTRL ile birlikte mesela kaydet olduğu için CTRL ile birlikte bir harfe basılsın. K harfine basıldığında bakın yanına kısa yolunu ekledi. Bu şekilde kısa yolda ataması yapabiliriz. Programı bir çalıştırıp da göstereyim.
Bakın formumuz bu şekilde dosya, düzen, araçlar, yardım geldi. Benim deneme dediğim şey de şuraya geldi. Dosyada şu yanda minik ikonlar var. Aynı şekilde onları da buralara ekleyebiliriz. İkon diye bir özelliğinin olması lazım. Pardon, image. Buradan bir image seçip onları da yanlarına ekleyebiliriz. Ama ben şu an ekleme yapmayacağım. Deneme kısmını da siliyorum. Toolstrip'e gelelim. Toolstrip'e de sağ tıklayıp standart öğe ekle dediğimde standart öğeleri diğer programlardan alışık olduğunuz şekilde ekliyor. Ne var burada? Yeni dosya, aç, kaydet, yazdır, kes, kopyala, yapıştır gibi şeyleri ekledi. Yine biz buraya bir öğe eklemek istersek buradan seçip ekleme yapabiliriz. Gelelim status bar'a. Pardon, StatusStrip. Buraya bir label ekleyelim. Label'ın text özelliğini. Bakın yanlış çift tıkladığım için bunun olayına girdik. Yani bu status strip'teki label'a tıklandığında ne iş yapılsın diye bu kısma girdik. Ben böyle bir uygulama yapmayacağım. Bunu siliyorum buradan. Bunu sildiğim zaman formda hata veriyor arkadaşlar. Bu hatayı düzeltmek için şuraya da tıkladım. Bu satırı da siliyorum. Bu şekilde hatamızı düzeltebiliriz. Bu hatayı düzeltmenin birkaç yolu var. Onlardan birisi bu. Kaydete bastım. Geri forma geliyorum. Formum görüntülendi. Bunun text özelliğinde <clears throat> kelime işlemci programım diyeceğim. Programı. Siz başka bir isim verebilir, başka bir özellik yazabilirsiniz. F5'e bastığımda yine formumuzu buradan görüyoruz. Kelime işlemci programı yazısını görüyoruz. Standart öğelerimizi de buradan görüyoruz. Şu form 1 başlığı hoş durmadı orada. Onu da ben değiştirmek istiyorum. Kelime işlemcime bir isim vereyim. Yazıyorum ki olsun programımın adı. Siz başka isimler de verebilirsiniz. Benim aklıma şu anda <laughs> başka bir şey gelmedi. Onu ekledim. Bu uygulamama bir de simge ekleyeyim. Yaptık o kadar. Masa üstüne gelelim. Simgemi de ekledim. Simgem burada gözüküyor, burada gözüküyor ve arayüzüm hazır gibi gözüküyor. Şimdi bu programda ColorDialog ve FontDialog kullanmak için ben Toolstrip'e iki araç daha ekleyeceğim. Siz isterseniz MenuStrip'e ekleyebilirsiniz veya buton şeklinde de formun bir bölümünü ekleyebilirsiniz. Ben burada Toolstrip'in içine ekleyeceğim. Bir tane ayırıcı koydum. Ayırıcı şuradaki çizgiler. Ondan sonra buton koydum. Butonu image özelliğine geliyorum. Resimlerimi içe aktaracağım. Masa üstünde iki tane resim var. Önce bold yazı tipleri değişikliği için şu ikonu kullanacağım. Bakın oraya geldi. Bir tane daha buton ekleyelim. Bu da yazıların rengini değiştirmek için kullanacağım buton olacak. Onun için de yine içe aktar diyorum. Şu da renk butonu. İki tane de buton kendim ayrıca eklemiş oldum. Bir separatör daha, yani ayırıcı daha ekleyeyim. Ben biraz sık çalıştırıp bakıyorum galiba. Bakın şuraya benim eklediğim ikonlar da geldi. Bunlara da birine font dialog, birine de color dialog ekleyeceğim. Önce bir font dialog ekleyelim. Font dialog. Direkt programın içine attık. Buraya font dialog 1 olarak geldi. Nereye ekleyecektik onu? Şu butona ekleyecektik. Buradaki butonu çift tıkladığım zaman bu butonun içine girmiş oldum. Hemen kodumu yazıyorum. Font dialog 1 nokta show dialog. Show dialog pencereyi göster demek. Rich text box 1 nokta selection font eşittir font dialog 1 nokta font. Color dialog için gereken kodu da yazalım. Bu arada ben sık sık Ctrl S tuşlarına basıyorum ki uygulamamı kaydedeyim. Herhangi bir şekilde bilgisayarın şarjı biter veya elektrik kesilip kapanırsa diye alışkanlık olduğundan dolayı sık basıyorum. Gelelim Color Dialog'a. Şimdi Color Dialog kısmında ise tabii ki buraya önce bir Color Dialog eklemem lazım. Yine buraya ekledim. Geldik Color Dialog koduna. Color Dialog 1 nokta Show Dialog Rich Text Box 1 nokta Selection Color eşittir Color Dialog 1 nokta Color. Bakın burada bir hata verdi. Burada hata vermesinin sebebi şu parantezler yok. Ben burada yanlış yazdığım için onu düzeltelim. Çalıştıralım. İnternet ve ağ teknolojileri yazıyorum. Yazıyı seçtim. Bakın yazı tipi penceresi açıldı. Değiştirelim. Çeşitli değişiklikler yapalım.
Tamam dediğimde yazı tipi buna uygulandı. Bunu seçtim. ColorDialog. ColorDialog da böyle bir şey. Renk seçtik. İkisini aynı anda da kullanabilirdik. Bu şekilde düzenlemeler yapabiliriz. Şimdi geri formumuza dönelim. Open File Dialog. Open File Dialog nereye açacağız? Yani dosya aç. Şuraya bir Open File Dialog ekleyelim. Onu da bunun içine açacağız. Hemen buraya da bakın aç butonunun içine de kodumuzu yazalım. Open File Dialog 1 nokta file name. Standart olarak ilk bir varsayılan isim belirleyelim. Open File Dialog 1 nokta filter. Hangi türde dosyaları açacağımızı belirtiyoruz. Değişiklik olsun diye böyle bir yazı yazıyorum. Yani nerede olduğunu görelim diye. Open File 1 nokta show dialog. Rich text box 1 nokta load file, dosyayı yükle. Nerede? Open File Dialog'dan açılan dosyayı da Rich Text Box'a yüklemek için bu kodu kullandık. Çalıştıralım. Bakın aç tuşuna bastığımda program açıldı. Haydi dosyamızı bulalım yazısı şurada gözüküyor. Dosya adı kısmına yazdığım şey şurada yıldız gözüküyor. Açılabilecek dosya türleri de burada gözüküyor arkadaşlar. Dosyamızı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi buraya dosyamız yüklendi. Renk değişikliği yapabiliriz. Şimdi bunu kaydetmek için gerekli kodları yazalım. Kaydet tuşuna basıyorum. Buraya önce bir Save File Dialog koyalım. Şimdi kaydet tuşuna gelelim.
Buradaki kodlar OpenFileDialog kodlarına benziyor. Öncelikle kaydedeceğimiz dosyaya varsayılan bir isim koyuyoruz. Buraya farklı bir isim de yazabilirsiniz. Kaydedeceğimiz dosyanın türünü belirliyoruz. Açılan pencerenin başlığını belirliyoruz. Pencereyi gösteriyoruz ve onu dilediğimiz yere kaydediyoruz. Bunu bir deneyelim. Önce yine dosyayı açayım. Dosyanın üzerinde değişiklik yapalım. Kırmızı olsun. Şurayı da yazı tipini değiştirelim. Şimdi bunu kaydedeceğiz. Kaydet butonuna bastık. A2 diye kaydedeyim masa üstüne. Programımızı kapattık. Masa üstünde A2 dosyası burada. Bakın yaptığımız değişiklikler de burada gözüküyor. Şimdi biz bu kodları şu iki butona yazdık ama burada da aç ve kaydet var. Şuradaki aç butonuna da çift tıkladım. Üstteki kodları buraya kopyalıyorum. Farklı kaydet butonuna geldim. Buraya da kaydetme kodlarını kopyalıyorum. Yeni kısmında da aslında burada metni sıfırlasak yeterli. Şu an için yazdır ve baskı izleme kısmını kullanmayacağız. Çıkışa application exit yazabiliriz veya disclose yazabiliriz. Bakalım çalışacak mı? Dosya çıkış. Gördüğünüz gibi kapattı. Ne kaldı? Düzen kısmında geri al, yenile, kes, kopyala, yapıştır. Şimdi de bunları yapalım. Kes, kopyala, yapıştır işlemlerinden devam edelim. Kes butonunun içine giriyoruz. Rich text box 1 nokta cut. Cut İngilizce kes demek zaman zaten kes. Bunun içine gelelim. Şuna gelelim. Rich text box 1 nokta paste. Burada da var mıydı onlar? Aynı kodları buraya da yapacağız.
Gerekli kodları yazdık. Şu yeni kısmını. Şimdi programımızı tekrar çalıştıralım. Dosya aç. Biraz önceki mevcut dosyanın üzerinden gitmek istiyorum. Örneğin bunu kestim. Geri aldım. Tekrar şöyle yapalım. Yapıştır. Gördüğünüz gibi yapıştırıyor. Şurayı kopyalayalım. Pardon, yapıştıra bastım. Şurayı kopyalayalım. Onu bir yere yapıştıralım. CTRL V'ye bastığımda yapışıyor veya buradan yapıştıra bastığımda yapışıyor veya buradan yapıştıra bastığımda da yapışıyor. Dosyayı farklı kaydedelim. Gördüğünüz gibi küçük bir kelime işlemci programı yapmış olduk. Şimdi de şuraya bir yardım kısmını bu kadar ayrıntılı değil de sadece hakkında kısmına yeni bir form ekleyebiliriz. Sağ tıklıyoruz. Ekle. Windows formu. Yardım yazalım. Bu da yardım sayfası olsun. Çok bunu düzenlemeyeceğim. Siz düzenleyebilirsiniz. Yardım sayfasına hoş geldiniz yazıyorum gözükmesi için. Form 1'e geri gelelim. Şuna basınca da o gözüksün. Bunu da yazdıktan sonra çalıştıralım. Yardım sayfası da bu şekilde açılıyor. Şu iletişim kutularının içinde yazdırma ile ilgili seçeneklere de bakalım. Bir PrintDialog ekleyeceğiz. Ve yazdır seçeneğine çift tıklıyorum. PrintDialog 1.show. Print Dialog'a bastığım zaman yazdırma penceresi açılıyor. Eğer bir yazıcı bağlıysa yazdırma işlemini de gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi buraya bir de ContextMenuStrip ekleyeceğiz. Bu da aslında sağ tık menüsü. Buna da çift tıkladım. Şuraya geldi. Bunu nasıl bağlayacağız? Önce Rich Text Box'a gidiyorum. Bunun ContextMenuStrip diye bir özelliği olması lazım. Buradan ContextMenuStrip 1'i seçiyorum. Bunda sağ tıkta hangi özellikler olmasını istiyoruz? İşte kes, kopyala, Sağ tıkta bu özelliklerin olmasını istiyorum. Yine bunların da nasıl göründüğüne bir bakalım. Gördüğünüz gibi buraya sağ tık menüsü de geldi. Bunların yine kodlarını biraz önceki gibi kopyala yapıştır yaparak bunun içine ekleyebiliriz. Bu Context Menu Strip'te örneğin şuraya da simge eklemek istersek aynı şekilde burada image özelliğinden oralara da simge ekleme yapabiliriz. Şuradaki image özelliğinden. Şimdi bazı uygulamalar arka planda çalışabilir. Bunu nasıl yapacağız? Şuraya bir tane formu gizle, formu göster diye, formu gizle diye bir seçenek ekleyelim. This.hide formu gizleyecek, yani formu arka planda çalışmasını sağlayacak. Daha sonra şurada küçük menüde arka planda çalışan uygulamaları görmemiz için buraya da bir araç ekleyeceğiz. NotifyIcon. Bakın buraya geldi. Bunun gözükebilmesi için yine bir ContextMenuStrip ekleyeceğiz. Bu ikinciyi şuradaki NotifyIcon 1'e bağlayacağız. Şunu seçelim. Buradan ikinci ContextMenuStrip'i seçelim. İkinciye tıklayalım. Formu göster. Birine formu gizle, birine de formu göster yazalım. Kodlarını yazalım. Formu gizledeyiz şu an. Burada şurada gözükebilmesi için ikon da belirlememiz lazım. Hemen ikonumuzu seçelim. Programımızın ikonu belirlemezsek burada programımızı göremeyeceğiz. Çalıştıralım. Formu gizle diyelim. Bakın formumuz burada, sağ tıkladık. Formu göster dediğimizde de formumuzu bize gösteriyor. Kısaca bir tekrar edersek MenuStrip buradaki menüleri oluşturmayı sağlıyor. ToolStrip simge şeklinde olan menülerimizi oluşturmayı sağlıyor. StatusStrip alttaki durum çubuğu. FontDialog bizim font değişiklikleriyle ilgili yapmak istediğimiz şeyleri gösteren pencereyi açıyor. ColorDialog renk penceresini açılıyor. OpenFileDialog dosya açma penceresini açıyor. SaveFileDialog dosya kaydetme penceresini açıyor. PrintFileDialog yazdırma penceresini açıyor. ContextMenuStrip sağ tık menüsü. Burada mutlaka hangi kontrolde yani kime tıklayınca sağ tık açılacaksa onu mutlaka belirtmemiz gerekiyor. NotifyIcon görev çubuğunda bizim programı göstermemiz için Arka planda programı çalıştırmamız için kullandığımız kontrol. Context Menu Strip'te yine sağ tık menüsü. Bunu da Notify Icon'a bağladığımız kontroldü. Bu uygulamamız bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi çalışmalar dilerim.